Adana'da akademi mevcudunu saydım oğlum. Mehmet Ceren katledildi. Emmileri duydum oğlum. Emmileri duydum oğlum. Emmileri duydum oğlum. Mehmet Ceren katledildi. Emmileri duydum oğlum. Emmileri duydum oğlum. Emmileri duydum oğlum. Akraban çok olsan olur, gölgesi olmadıktan sonra. Katiller bilinsen olur, tavır koymadıktan sonra. Tavır koymadıktan sonra. Tavır koymadıktan sonra. Katiller bilinsen olur, tavır koymadıktan sonra. Tavır koymadıktan sonra.
Mehmet Bülbül gibi şakırdı. Marksist felsefe okurdu. Teoriyi pratiğe uygulamakta mahirdi. Uygulamakta mahirdi. Uygulamakta mahirdi. Teoriyi pratiğe uygulamakta mahirdi. Uygulamakta mahirdi. Uygulamakta mahirdi. Kahrolası cezasızlık, işkencecileri korur. Ahlaksız kapital sistem adalete de gem vurur. Adalete de gem vurur. Adalete de gem vurur. Ahlaksız kapital sistem adalete de gem vurur. Adalete de gem vurur. Adalete de gem vurur. Memleketin mensupları birer birer düşer yiğitleri. Örgütsüz toplum fertleri cellatları bayram eder. Cellatları bayram eder. Cellatları bayram eder.
Örgütsüz toplum fertleri cellatları bayram eder. Cellatları bayram eder. Cellatları bayram eder.